Hepinize selam, ben Erhan. Bugün sizlerle yeni taşındığımız eve çekeceğim. O da vlog diye düşünün yani. Evimiz nasıl arkadaşlar? Yeni taşındık. Kameralar yerleştirdim falan filan. Hani ev çok değerli olduğu için. İlk önce 3. kattan başlayalım. En iyisi 3. olursa evin bir kapısını da tutturamadık be. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Kapı kapatma huyum yoktur bazı yerlerde, söyleyeyim onu. Onu kapatacağım. Şimdi hoş geldiniz evime arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoş geldiniz. Oda vloguna başlayalım mı? Bence başlayalım. Evet, kapıyı hiç kapatma huyum yoktur. Bunu da belirteyim. Size böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yukarıya gidelim. Yeni ev yaptırdık. Maliyeti tuttu bayağı. Kaç lira olduğunu da yukarı yazmış olurum şu an. Arkadaşlar özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Hastayım. Sesim gitti. Alerji oldum. Öyle bir alerji değil bu arada da. Yatağım nasıl arkadaşlar? Sizlere video atmak için de uğraşıyorum. Birkaç haftadır video çekemiyorum. Hastalandım. Ejder Kral'da. Bu eve taşındığımızı da söyleyeyim. Bu arada bazen neden bu kadar yatak yaptın diyor arkadaşlarım. Ben de diyorum ki editörlerim geliyor. Aha Mickey Mouse izlerim, çok severim. Yeah boy, isterim onu ben. İsterim Mickey Mouse, çok severim. Boş elektrik kaynağı yiyorsun be. Kapatmam lazım. Buna da aynıymış. Diziler farklı değil. Farklı olsa zaten farklı olurdu. <laughs> Şimdi bunu neden ya ay merdiveni yok diyeceksiniz onların gibi. Çünkü öyle tasarladım. Yer kaplıyor. Böyle üstüne zıplıyorsunuz. Çünkü zaten tamamen bir şey yapmıyor. Tamamen arkadaşız biz. Onda bir sıkıntı yok yani. Bu video bayağı uzun olabilir. Söyleyeyim şimdiden. Yani belirteyim. Bazı yerlerde komik şeyler de olacak. Bu arada bu videoyu editlediğimden biliyorum. 4 kere silinme kaybı yaşadı. 8 kere de kurtarıldı. Nasıl oluyor yani derseniz 4 kere çalınıyordu yani. Çalınıyor dedim de ne diyorlar ona, videolar şey oluyor ya. Bazı insanlar benim bir kere öbür kanalımda videomu çalmıştı. Editleyip atmıştı. Sesimi değiştirmişti. Aynı oynayıştı.
Oradan aklımda kaldı. O yüzden çalınıyordu yani az kalsın. Onu söyleyeyim dedim bu videoda. 8 kere de kurtarıldı dediğim de şu yani. Bu arada su çok tatlıydı söyleyeyim. Tatlı su. Daha eve yeni taşındık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece şu an taşınma aşamasındayız yani. Taşındığımız için daha yeni oluyor. Şömineyi şimdi yaktım. Daha ilk defa yakıyorum. Burada da tahta aldım arkadaşlar. Bazen plan yapıyorum. Aspiratör mü ne derler onu koydum. Bir de fırın aldım yine. Hiçbir şey yok tabii içinde. Bu arada telefonumu düzelttim. FPS'i 60, 62, 64 falan görüyor artık. Modem gibi bir şey olmadığı için bu arada elektrikler gitti. Onu söyleyeyim, bu videoyu editliyorum ya. Bir bakmışsınız bu video atılmıyor. Neden sence? Çünkü elektrik geldi. Yeah. Elektrik gelirse bu arada telefon direkt çöküyor benim bildiğim. Şu an internet yok. Yani modem Türk Telekom zaten. Türklere telekom atıyoruz bildiğin. Yani siz de bazı arkadaşlarım kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada söyledim kaç hafta önce, artık bu kanal büyüdü. Bir aydır video atan bir kanalız, aktif bir kanalız. Ama tek sıkıntı şu. Hala iki kişi çalışıyoruz. İki kişi az yani. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, aşağı kata geçeceğim. Şimdi onu da söyleyeyim. Vücudum çok kötü alerji yaptı. Videoya koymayacağım ama Twitch'e gelirseniz orada görebilirsiniz benim ilk videomu. İlk videoda zaten çok konuşmadım. Hill'le girdim. Hill Climber'la. Roketi almıştım. Ama o video da gitti arkadaşlar. Çöp oldu. O yüzden çok dikkatliyim bundan sonra. Söyleyeyim arkadaşlar, özür dilerim. Sesim kötü işte. Sonra şunu ilk hafta aldık, tamam mı, mikrodalgayı. Ejder Kral içine et koydu, tamam mı, cızbız etti, bir patladı. Bu değil de o mavi tuşların yerine kırmızıydı. Çok güzeldi. Bunun bir katı falan da parası yani. Bu zevk meselesi. Silikonla yapıştırdık oraları, boş verin. Şimdi evde iki kişi olduğumuz için çift kabinli tuvalet yaptırdım. Allah, dikkat edin de siz gibi de ercan çıkmasın da bir yerlerimizi kapmasın. Sonra vallahi ah oh diye diye gezeriz ha. O yüzden korkuyorum. Şimdi arkadaşlar bir de banyo yerim var, küvetim. Küvetimi çok seviyorum ben. Yani küvet benim dünyada en sevdiğim dördüncü şey yani. Tabi birinci yok. İkinci sizsiniz. Birinci kim? Herkes bilir. Biz Müslümanız Allah'a şükür. Allah birincimizdir. Her zaman gönülden birincimizsiniz. Ama yani siz de benim Takipçilerimsiniz. Teşekkür ederim. Bu zamana kadar beni desteklediniz. Şu anda destekliyorsunuz. Sizlerin sayesinde bu kadar hızlı geliştim yani. 5 aboneyim. İyi. Ay 5 abone daha gelse yüzümü göstereceğim diyorum ya. Onu 100'e çıkardım çünkü iyi izleniyorum artık. Size çok teşekkür ediyorum. Granny videosu izlenmedi. Plant vs. Zombies izlenmedi. İkisi de izlenmedi. Ona başarısız olduk o konuda. O yüzden onlar silinecektir. Yani imha gibi bir şey düşünün. Şimdilik artık sizlerle evimi gördünüz. Şimdi nereden elektrik aldığını veya nereden alacağını göstereceğim şimdi. Dur. Buradan çıkılmıyordu. Yanlış yerden geldim dostum. İşte bu arada eve yeni taşındığımız için kapı çerçevesi bile duvarda yani. Bismillah, koş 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 koş, run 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 topuk man. Şimdi <laughs> elektrikli şey aldım ama nedense içinde fayans var. Bunların hepsini düzelteceğiz ilk hafta diye. Hani bir haftadır video atmamamın sebebi de bu yani, taşındık. Bir hafta iki haftadır hastayım zaten. Taşınırken toz falan yuttum. Alerji oldum. Yani o yüzden video atamıyorum. Artık kaliteli videolar atacağım. Onu da belirteyim. Güzel bir eve taşındık dediğim gibi. Ev çok güzel. İki kişi yaşıyoruz. Arkadaşlar geliyor, parti yapıyoruz falan. Biftek falan yapacağız. Daha biftek yeri almadım. Bu arada tek bir tane şeyden birkaç tane ne derler ona, televizyon çalışıyor. Allahu Ekber. Gece oldu. Bunlar da güneş paneli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektriği nereden alıyorsunuz derseniz güneş paneli var evde. Ama tanesi bayağı pahalı yani. Büyüklerinden aldım. Teklisi 8, yok 8 değil. 4000'de arkadaşlar. Yani ben onlara şu an 12 bin lira falan harcadım. 16 bin 12 bin arası tanesine. Zaten ev çok pahalı. De betonu var, fayansı var, aletleri var, bilgisayarı var. Derken 6 milyon lira tuttu arkadaşlar. Bunlar da YouTube'dan kazandığımız para değil yani. Biz YouTube'dan 1 milyon lira kazanıyoruz kardeş. Şaka şaka. YouTube'dan daha para kazanmadık. Evi kendi anne baba parası falan öyle aldık. Yani çok iyi bir ev söyleyeyim. Sizlerle de böyle bir ev sahip olun inşallah. Boşa elektrik kaynağı, haydi bak. Videonun sonlarına geliyoruz bak. Hadi hadi sarı yiyen, mavili yiyen, mavili mavili. Boş ver. Mavili kaybetti. Maviliyi tutuyordum ben de güzel ya. Mavi slime kafa.
Şimdi cinli ev diye geçireceğim ben burada. Neden biliyor musunuz? Çünkü saat bile havada yani. Yani görün. Monitör havada değil Allah'a şükür de. Yani cinli ev. Saat kaç olmuş? 12 olmuş. Bizim artık yatma zamanımız geldi. Ondan önce yatalım bir. Ay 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 ay. İyi geldi. Valla şimdi bir spoiler olmasın. Ben de lemur gibi bizim de merdiven altı eşyalarımız var yani. Mürekkep yok bir bildiğin yani. Makarna yaparken neden mürekkep kullanırsın? Allah aşkına yani. Onu da sorgulayalım. Kaç yıl oldu o videoda? Yıl mı dedim ben? Ay falan oldu yani. Ben de tam iyi bilmiyorum. Başka YouTuber'lardan farkım yok yani. Ben de içerik üretiyorum. Benim yatağım da burası artık. Ay ay. Benim iki tane yatağım var. Genelde oralarda yatıyorum. Ha, video bitmeden önce şunu da söyleyeyim yani. Ev çok güzel. Bayağı pahalıya da tuttu. Video sonlarına geliyoruz. Dışarıda videoyu bitirelim bari değil mi? İşte. Dın dın dırın dın dın dırın dın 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 dırın dın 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 din don di ni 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 din don ni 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 don ni ni don ni ni don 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 ni ni. İşte bu. Kamera açısını değiştirmeyi unuttum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru gelmeye başladık artık. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu arada bu video çok uzun sürdü. Bay bay.